bir Kasım iki bin yirmi. Ama hava böyle. Ya, ya tipsiz. Zeytin, dışarı mı çıkıyorsun? Dışarı mı çıkıyorsun? Bizimle mi geliyorsun? Kuyruğun niye sallanıyor annem sürekli? Hı?
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see.
Müthiş araba park ettim. Buradan çok anlaşılmıyor ama araba bayağı açılı, aşağı doğru yatık durumda. Zaten herkesler pick-up'larıyla, jipleriyle gelmiş. Biz de bundan geldik. Ne yapalım? Dakika bir gol bir ıslandın Zeytin, dışarısı sekiz derece, donacaksın çocuğum. Ben merhabalar. Neredeyse bir aydır kanalda video yok. Abi ne yaptın, ne ettin, bir şey mi oldu, sağlığınızda mı problem var, hayatta mısınız falan gibi böyle mesajlar atanlar oldu. Herhangi bir sorun yok. Merak etmeyiniz. Neden video koymuyorum ona geleceğim. Ama biliyorsunuz İzmir'de maalesef büyük bir deprem oldu. Can kaybı var. Çok ciddi bina yıkımı söz konusu. Umarım bu videoyu izleyen herkes güvendedir. Ailesinden, eşinden, dostundan ee, başına bir iş gelen inşallah olmamıştır diyerek başlayalım. Müthiş. Hello.
Hello.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. Nasıl ödevler, sınavlar? Bitiyor mu okul?
Bitecek tabii ya. Niye bitmesin?
Bu geldiğimiz yere ben daha önce bisikletle geldim. Bisiklet videosu var. İzleyenler belki hatırlayacaktır. Burası Golden Ears Provincial Park diye geçiyor. Yani Golden Ears aslında milli parkı Türkiye'de Kanada'dakine benzer bir eyalet sistemi olmadığı için. Ee, burası bizim eve işte arabayla yarım saat mesafede böyle dev asa bir orman. Ee, içinde Alouette Gölü diye bir göl var. Şu yanda bir akarsu akıyor, gölle birleşiyor falan. Biz de şimdi gölün kıyısına, plajlardan birine doğru yürüyoruz. Evden çıkıp buraya bisikletle gelip geri dönmüştüm. Böyle elli elli beş kilometrelik bir tur yapmıştım. Daha önce bir suya girmeye, yüzmeye de gelmiştik. Bugün bir Kasım iki bin yirmi ama yağmursuz, güneşli, güzel bir gün. Bir pazar günü. Zeytini de alalım. Bize de yürüyüş olur, zeytine de değişiklik olur diye buraya geldik. Ya Zeytin, her aralıktan suya çıkacağım diye bir arayış olamaz yani. Tamam hadi git bak. Bir dur yavaş.
Heh. Gir ulan. Heh, şıpırda. Heh. Seni maymun seni. Peki ben nerelerdeyim? Niye video çekmiyorum Eda'cığım?
Çalışıyorsun, işin gücün var, yoğunsun.
O yüzden mi?
O yüzden biraz da keyfin yok, evet.
Birazcık da keyfim mi yok? Biraz da video çekmek mi istemedi canım?
Olabilir, evet.
Olabilir. Ama sağlığımızda, saatimizde bir problem yok.
Çok şükür iyiyiz, evet.
İyi. Müthiş. <laughs> Suyun rengine bak. Müthiş. Sağlığımızda falan bir sorun yok çok şükür. Eda'nın dediği gibi herhangi bir problem yok. Birazcık iş güç yoğun. Birazcık da böyle herhalde mevsimsel, açıkçası video çekmek istemedim. Anlatacak bir şeyim yok gibi geldi. Ama yaklaşık bir aydır da kanalda video olmayınca ve insanların böyle mesajları artmaya başlayınca bir şey mi oldu, ne oldu, neredesiniz falan diye böyle bir selam vermiş olayım istedim. Yoksa özel bir sebebi yok yani. Bir, bunun alt başlığı olarak bisiklet videoları bitti mi abi diye soranlar var. Yağmurlu olmayan günlerde aslında hala sıcaklık olarak bisiklete binilebilir. Ya işte ona göre tight, ona göre üst. Benim çok böyle bisiklete özel kışlık kıyafetim yok ama olanlardan uydurup kullanabilirim. Yağmurlu olmayan günlerde hala binilebilir. Tembellik etmedim, binmedim. İşte yağmurlu günler zaten binmem. Yani yağmurda yağmurluğum vesaire olsa bile bana çok keyifli olmayacağı için evet yağmurda çıkıp sürmem. Ama çok soğuk olmayan kuru günlerde binilebilir. Birazcık tembellik ettim. Yani bisiklet videoları bitti mi sorusunun <laughs> cevabı ne, bitmeye yakın. Hani belki bir tane iki tane daha sürpriz olur ama muhtemelen onlar da bitiyor. Parkın içinde göl var demiştim. Alouette Gölü. Göl burası. Zeytin bizden önce varacak göle. Yazın geldiğimizde sanki bu kadar değildi buranın plajı ama burası göl. Hani deniz gibi, okyanus gibi gelgite maruz mudur? Çekilir mi? Bu kadar mı çekilir? Ya da buraya bağlanan, burayı besleyen akarsular mı azaldı diyeceğim ama yağmurlu mevsim başladı falan bir yandan. Bilemedim, sanki plaj genişlemiş gibi geldi. Ben şu an emin oldum.
Evet.
Buralar biz Temmuz Ağustos'ta geldiğimizde göldü, suydu.
Suydu.
Bu kadar geniş değildi bu plaj.
Ya suyun altıydı. Hı hı.
Evet.
Ben de eminim.
Bu arada burası de facto köpek plajı olmuş. Herkesin köpekleri çok ufacık nokta gibi belki görünmüyor, seçilmiyor ama bizimki gibi böyle serbest, tasmadan açık takılıyorlar. Gerçi yazın geldiğimizde de köpek konusunda burası rahattı.
Evet.
Tabela da yoktu. Var mıydı köpeğinizi tasmada tutun falan diye?
Yo, hayır hayır.
Yani köpek off leash yeri de demiyordu ama
Ama köpeklerinizi tasmada tutun her daim de demiyor.
biraz rahat. Kanalı Kanada ile ilgili havadisler açısından da bir yandan takip edenler için şöyle bir bilgi verebilirim. Tabii korona morona Kanada bu sene istediği göçmen sayılarına ulaşamadı. Daimi oturum P R statüsü verdiği göçmen sayısına ulaşamadı. Beklentinin altında kaldı. O yüzden önümüzdeki iki üç yıl için Ee, Kanada alacağı daimi oturum sahibi insanı ya da daha doğrusu vereceği daimi oturum izni sayısını arttırdığını açıkladı. Tam rakamları hatırlamıyorum ama böyle dört yüz küsür binlerde önümüzdeki iki yıl için sanırım. Onunla ilgili aşağıya bir iki tane link bırakırım. İlgilenenler detayına bakabilir. E, bu daimi oturum, Express Entry ve bazı başka programlar yoluyla alınabilen bir şey. Express Entry programının da e, koronaya bağlı sebeplerden ötürü baraj seviyenin veya puanın da düştüğü yönünde bilgiler vardı zaten. Şimdi rakamları da arttırdılar. Hani Kanada'da göçmen olmak isteyen insanlar varsa bu videoları izleyen ama halihazırda burada olan ama Türkiye'de veya başka bir yerde yaşayan, e, bu muhtemelen sizin lehinize bir haber. Zeytin buraya gel. Gel buraya. Zeytin gelir misin? Bak bu ne? Ne bu? Taş. Ne olacak? Yürü. <laughs> Seni yarım akıllı seni. İnanılmaz çişim geldi.
Benim de.
Şöyle doğanın içine bir kenara yapmak caiz midir arkadaşlar?
Aşkım saçmalama.
Hani böyle doğa, kamp vesaire işleriyle ilgilenen insanlar yorumlara yazabilir mi acaba? Ya çok sıkıştın yani doğan dağda bayırdasın. Ne yapıyorlar ki? Yani iki numarayı belki paketleyip yanında alma için aparatlar vardır da. Yani insanlar ben sanmıyorum dağda bayırda idrarını geri getirsin, taşısın, bir foseptiğe döksün. <laughs> Ne yapayım, bir yere yapıyorsun işte uygun. <laughs> Gerçi burada tuvalet vardı. Tuvalet dediğimde yerde bir delik, <laughs> iki metre aşağısı çukur ve çukurun içi tahmin ettiğiniz şeylerle dolu yani. <laughs> Çok hoş değil. Çocuğun enerjisini atmak lazım.
Oha.
Seni beygir seni. Gel buraya. Kaç. Yürü. Kurudu gitti çocuk.
Evet.
Güneşte. Sen anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Eda Fan Club üyeleri sorup duruyorlar. Nasıl gidiyor okul? Şurada e, Kasım'ın başındayız.
İyi. Güzel.
Bir buçuk ay sonra okulun bitiyor.
Evet, geçen bir saydım altı ya da yedi haftam kaldı.
Finallerin açıklandı. Her şey Christmas'tan, Noel'den önce paketleniyor, bitiyor.
Aynen.
Sonra
Sonra kısmet hayırlısı iş arayacağız.
yani buradaki maceramızda bir büyük etap, bir dönem, değil mi?
Evet.
Senin öğrenciliğinin sona ermesi.
Evet. Evet.
Hey gidi hey. Bir diğer genel havadis korona malum. Maalesef burada da vaka sayıları artmaya başladı. B C, Vancouver'ın içinde olduğu eyalet yine Kanada içerisinde görece iyi ama burada da rakamlar artıyor. Burada da ikinci dalgadayız falan gibi açıklamalar yapıldı. Doğu eyaletleri işte Ontario'dur, Quebec'tir zaten daha fena durumda.
Evet, maalesef.
Evden çalışmaya devam. Çok büyük oranda insanlar. E, Ontario'da işte Toronto'nun içinde olduğu en büyük nüfus olarak en büyük eyaleti diyelim Kanada'nın. Orada dükkanlar, spor salonları falan biraz daha işte kapalı, kısıtlı vesaire. B C'de o kadar değil. Ee, inşallah oraya tekrar gelinmez. Yani malum Türkiye'de de durumlar kötü. Biz de işte evden çalışarak idare etmeye çalışıyoruz. Bu ay sonu, Kasım sonu biz Kanada'ya geleli iki yıl olacak.
Kanada'da iki yıl videosu yapar mıyım bilmiyorum. Yapabilirim. Ee, bununla ilgili belki merak ettiğiniz şeyler varsa yorum olarak bu videonun sonuna kadar, buraya kadar geldiyseniz muhtemelen o videoyu da izlersiniz. <laughs> Merak ettikleriniz varsa, ya iki yıldır oradasın, işte şu nasıl, şununla ilgili ne düşünüyorsun, şununla ilgili ne gördün, nasıl kıyaslıyorsun falan gibi şeyler sormak isterseniz onları yazın. Ben şimdiden biriktireyim, birazcık vakit var. Belki de öyle bir video yaparız. Dedikten sonra kendinize dikkat edin efendim. Kutup ayısı geldi buradan. <laughs> Kendinize dikkat edin. Ee, bu aralar dediğim gibi çok video çekme konusunda motive değilim ama arayı da bu kadar da açmak uzatmak istemediğimi de fark ettim bir yandan. <laughs> Önümü kesti resmen. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyebilirim. Dikkat edin kendinize.